Sizlerle birlikte GTA 5 çakması oynayacağız. Ben neden bu kadar hızlı başladım ki videoya? Neyse. Ne diyorum ben ya, neyse. Karne günü ben video çekmemiştim. Yani karne gününden beri ben bu videoyu çekmiyorum. Karne video diye bir tane video paylaşmıştım ben, bilenler bilir. Abonelerim bilir. Ben öyle bir tane video paylaşmıştım. O günden sonra başka bir video, yani bu oyunla ilgili başka bir video paylaşmamıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Şimdi motora bindik. Tamam. Evet, motora bindik. Şimdi haberci gibi anlatacağım. <laughs> İlk önce motora bindi. Sonra yokuş aşağı hızlıca gitti. Sonra adamın birini görüp çarpmak istedi. Çarptı. Ondan sonra direği çarptı. Direği gönderdi. Ondan sonra da intihar etti. Ondan sonra intihar edemedi. Ama istiyordu. Bu arada sert çarpmıştı. Ama elektrik direkleri yoktu. Daha hola. Lan oğlum çarpıdan git ya. Oğlum. Yine mi ya? Öldüm. Subscribe. Subscribe. Bu arada subscribe abone ol demekmiş. Oğlum bir oturuş yapalım mı? Hadi bir oturuş yapalım. O sırada hayatı umursamayan ben. Evet, Baby Yoda incelemesi bölüm ne zaman gelir bilmiyorum. Ama fırsat olmadı çekmeye. Yani fırsat olmadı. Lan ne yapıyorsun? Karakter. Kadını devirmeye çalışıyorum.
Bak gel buraya. Yeter. Emaneti çıkaracağım. Adam ol. Buraya geleceksin. Yani böyle. Ya bu şu zamanlar videolar birazcık ağır geliyor. Eskiden daha sık geliyordu. Ama bu aralar fazla gelmiyor video. O da okul yüzünden. Yani fazla gelmiyor video. Çok izlenmiyor videolar. Bu arada benim tek bir tane videom var. Ya var da 7 abonem var. Şu aboneyi birazcık yükseltelim. Dur lan. Bir şey yapalım. Ne yapsak? Benim şimdi eski videolarıma bakmayacağız tabii ki de. Bana Bye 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 bye. Buna. Ne oluyor?
Kanka verme, zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen
Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Dimes cool.
Arkadaşlar 10. bölümdeyiz. Umarım şuradaki kurt şu kuzuyu yemez. Oğlum yine soğuk.
Evet. What the fuck?
Demir Farid. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. What the fuck? Ya normal küfür etsem
Arkadaşlar.
Normal bildiğin Türkçe küfür etsem YouTube tarafından banlanırım ben. Vallahi banlanırım.
Mujlu. Tujlu.
Sınıfın laması.
Şoşlu.
Motorcu haklı.
Mujlu. Mujlu.
Var mı diyor ya? Ha, bizim lama geliyor ya. O.
Toşlu.
Niye? Dur lan. Bu video ne? Aa, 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 uhu ha ha ha. But but but. What the fuck they? 19 24 lan. Oğlum eski videolarım ya.
Arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım gaz maskelerini göstereceğim.
Eski videolar. Eskiden neydi ya?
Birinci gaz maskem böyle.
Oğlum ben bir tane video kanal açmıştım. Kanalda çok iyi videolar paylaşıyordum. İyi de seyrediliyordu yani. Aboneler de oluyordu çok da. Beğeniler de oluyor çok. Oluyordu çok. O zamanlar hiç hiç durmadan YouTube Shorts. Her zaman onu yapıyordum. Her zaman YouTube Shorts seyrediyordum o zamanlar. Yani o zamanlar iyiydi ya. Vallahi iyiydi o zamanlar. Oğlum Türkiye 77 Azerbaycan Ermeni. Evet. Ne yapak? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.